Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kırgız Cumhuriyeti Milli Güvenlik Devlet Komitesi, Tacikistan'ın Bayraktar TB2 aldığı iddiasını yanıtladı. Kırgız Cumhuriyeti Milli Güvenlik Devlet Komitesi, resmi internet sitesinden yapılan açıklamada, Türk Bayraktar İHA'larının Tacik tarafı tarafından satın alınmasıyla ilgili medyada mevcut olan bilgilerin kaynağına karşı, mevcut güvenilir bilgilere göre Tacik tarafının Bayraktar İHA üreticisi Baykar ve diğer Türk İHA üreticileri ile sözleşme imzalamadığını bildiririz. Bu bağlamda, Türk Bayraktar İHA'larının Tacik tarafı tarafından satın alındığına dair bilgi doğrulanmadı İfadelerine yer verildi. Açıklamanın devamında, Kırgız Cumhuriyeti'nin Orta Asya bölgesinde istikrar ve güvenliği korumak için her türlü çabayı göstererek bir barış ve iyi komşuluk politikası izlediğini bildiririz. Kırgız tarafı tarafından satın alınan Türk İHA'ları, Afganistan'daki durumla bağlantılı olarak Orta Asya devletlerine yönelik devam eden yüksek düzeyde terörist ve dini aşırılık yanlısı tehdidin zeminine karşı yalnızca savunma amaçlıdır. Kırgız tarafı, komşu ülkelere yönelik saldırgan bir politikaya hiçbir zaman bağlı kalmamıştır ve uymayacaktır İfadeleri kullanıldı. Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Kaparov, 18 Aralık 2021'de, Devlet Ulusal Güvenlik Komitesi Sınır Muhafız Teşkilatı envanterine giren Bayraktar TB2 SİHA'ları incelemişti. Cumhurbaşkanlığı Basın Servisi, K-Prova Yer Kontrol İstasyonu'nda ve platform başında sistemler hakkında bilgi verildiğini açıklamıştı. Ayrıca Bayraktar TB2 SİHA'ların savunma bütçesi ile satın alındığı ve devlet sınırlarının korunması da dahil olmak üzere ülkenin savunma ve güvenliğini sağlamak için kullanılacağı belirtilmişti. Türkiye'nin milli SİHA sistemlerini üreten firması Baykar tarafından geliştirilen, teknik özellikleri ve katıldığı operasyonlar değerlendirildiğinde kendi sınıfında dünyanın en iyisi olan milli SİHA Bayraktar TB2, 2014 yılında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girdi. 2015'te silahlandırılan insansız hava aracı, Türk Silahlı Kuvvetleri, Jandarma Genel Komutanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü ve MİT tarafından operasyonel olarak kullanılıyor. Bayraktar TB2 SİHA, güvenlik güçleri tarafından 2014'ten beri yurt içi ve yurt dışında terörle mücadelede etkin olarak görev yapıyor. Halen Türkiye, Ukrayna, Katar ve Azerbaycan envanterinde bulunan 200 artı Bayraktar TB2 SİHA görev yapmaya devam ediyor.